Halk arasında kulunç olarak tabir edilen aslında bir kas spazmıdır. Sırtımızda enseden başlayıp omuzlara, omuzlardan da sırtın orta iki kürek kemiğin altına kadar uzanan çarşaf gibi bir kas bulunmaktadır. Bu trapezius kasıdır. Bu kasın görevi omuzları kaldırıp indirmektir. Öne doğru eğildikçe binen yük artacaktır ve neredeyse 30 kiloya yakın şu eklemler arasında şöyle gördüğünüz koparıcı bir kuvvet meydana gelecektir. Trapezius kası görevi olmayan bir şey. Kafayı taşıma görevini üstlenecektir. Trapezius kasının tetik noktalarında hepimizin kulunç olarak tariflediğimiz ağrılar meydana gelecektir. Bu kasın içinde oluşan spazmları çözmek için de işte sıcak tedavisi, titreşimli masaj aleti, iğne tedavileri ve diğer şeyler uygulanmaktadır. O kası rahatlattıktan sonra yine gidip 3 saat bilgisayar başında herhangi bir iş yapıyorsanız yapılan oradaki tedavilerin tamamı çöp olacaktır. Burada önerebileceğim şey çalışma seviyenizin yüksekte tutmak, dirseklerinizi uzatmayacak şekilde vücudunuza yakın bir şekilde çalışılacak bir pozisyona getirilmesi. Bir diğer şey de öncelikle korumak bir numara. İkincisi de rahatlatmak. Rahatlatmak için de sırtımızın altına yastık koyup kafanızı arkaya doğru bırakıyorsunuz. Kafanız son anda zemine değiyor. Zamanla bunu arttırarak omurganızı dinlendirmek. Bunu gün içinde de omuzlarınızı yukarı çekip kafanızı geriye doğru atarak o bölgeyi rahatlatma şeklinde de uygulayabilirsiniz.